Tekrar merhaba arkadaşlar. Sizlere bu hazırladığım eğitim serisinin içeriğiyle ilgili bir paylaşım yapmak istedim. Ee, bu eğitimde neler bulacaksınız? Örneğin bilinçli farkındalığımız nedir? Bunun hakkında bir bilgimiz var mı? Bilinçli olarak nasıl farkında oluruz? Bunun için neler yapmalıyız? İkinci konumuz meditasyon. Meditasyon nedir? E, meditasyon yapmanın bizim bedenimize faydası, bedenimizde, beynimizde, ruhumuzdaki etki mekanizmaları nasıl çalışır? E, üçüncüsü nefes. Neden nefes çalışmaları yapıyoruz acaba? Nefes bedenimizde ne işe yarar? Nefes teknikleri nedir? Bir de beyin omurilik sıvısı diye bir şey var. Ee, bu nedir? Nefesle olan ilişkisi nedir? Bedenimize, beynimize olan etkisi, bir takım hormonlarımıza olan etkisi nedir? Bunlara bakacağız.